E T V Ana Haberinden herkese iyi akşamlar. Ben Fatma Yavuz Yaşar. Ana Haber bültenimiz başlıyor. Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanlığı'nda olağanüstü genel kurul yapıldı. Gergin geçen genel kurulda Serhat Çelik'in adaylığı kabul edilmeyince Yavuz Navruz seçime tek listeyle girdi.
Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanlığı'nın olağanüstü genel kurulu gerçekleştirildi. Şube binasında düzenlenen kurulda polis ekipleri geniş güvenlik önlemi alırken henüz genel kurul başlamadan gerginlik başladı. Delegelerden Ahmet Güneş, başkan adayı Serhat Çelik'le tartıştı.
Ama ben şurada izliyorum. Diyorsunuz ki Semih buraya, oraya atma. Ali buraya, oraya. Öyle bir şey yok. Yönlendirme efendim.
İm, imzalamak isterse imzala.
Yönlendirme Sayın Başkanım.
İmzalamak isterse.
Tüzüğün, tüzüğün hepsi bende burada.
Kim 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 aday kim adayına imza atmak isterse o.
Lütfen. Lütfen. Hayır. Sayın Başkanım bak buradaki beyefendi diyor ki ister atar ister atmaz ama sen gelenleri buraya zorla imza atıyorsun.
Evet.
Bu, buradaki zorla imza atanlar şu anda itiraz edilecek.
Zorla imza yok. Sen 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 zor, sen sen zorla imza attın.
Hayır. Biz hiçbir zaman yönlendirme yapıldı mı buraya?
Sen zorla imza attın. Tamam arkadaş. Tamam Ahmetciğim tamam.
Genel Kurulu bugün delegelerimizin katılımıyla yapılacak inşallah.
Mikrofonlarımıza özel açıklamalarda bulunan Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Eski Başkanı Serhat Çelik, antidemokratik bir durumla karşı karşıya olduğunu belirterek şunları söyledi.
Yapılacak olan olağanüstü genel kurulun hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Ama sürecin başından sonuna kadar e, hem işveren tarafından hem de e, genel merkezimiz tarafından aday olmamın önünde engel çıkartmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ama nihayetinde e, bu kararı delege verecek. Delegenin e, iradesinin üstünde herhangi bir irade tanımam ben. O yüzden e, delegenin vermiş olduğu karara saygı duyacağız. Biz de saygı duyacağız. İşveren de saygı duyacak. Genel merkezimiz de saygı duyacak. Allah nasip ederse on altı ay boyunca birlikte çalışacağız. Ama sabahın ilk saatlerinden itibaren aday olmama noktasında delegelerin elinden zorla imza alındığını söylediler. Bu e, demokratik bir sürece e, yakışmıyor.
Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Halil Özdemir de E T V Kayseri mikrofonlarına yaptığı açıklamada Serhat Çelik'in aday olamayacağını belirterek şöyle konuştu.
Şu an aday olamayacağını, delegeliğiyle birlikte üyeliğinin düşürüldüğünü, bunun da hukuksuz, antidemokratik olduğunu ifade etti mikrofonlarımıza. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizim tüzüğümüz açık. Serhat Bey şube başkanlığından istifa ettiği için delegeliği düştü. Zaten seçim kurulunun bize verdiği listede delege değil. Bir de diğer taraftan bizim sendikamızda aday olması için üye olması gerekiyor. Serhat Bey belediyeden emekli olalı bir buçuk sene olmuş. Bir seneye kadar üyelik devam ediyor, bir buçuk sene sonra üyelik de düşüyor.
Serhat Bey bunu gördüğü için başka bir yerden giriş yaptırmış. Dışarıda bir iş yerinden. O da hatalı iş kolundan giriş yaptırmış. Yani o daha üye de değil. Yani sistemde de bakıyoruz şu anda diyor ki müracaat var. Bir de müracaatı en önce genel merkeze yapar. Genel merkezin de müracaatı bir ay bekletme süresi var. Daha o sürede dolmadı. Bir de diğer taraftan e, biz bu tartışmalı olurum olmazdım şeyini çürütmek için bakanlığa biz görüş istedik. Bakanlığın da bize verdiği görüş var. Serhat Çelik'in üye olmadığını, şu anda mevcut üye değil, üye olmayanın da aday olamayacağına dair de elimizde belgesi, belgemiz var. Bakanlığın verdiği belge var. Onun için benim tüzüğümüze göre, benim düşüncelerime göre Serhat Çelik'in üyeliği onaylanmadı. Üye değil, üye olmadığı için de aday olamaz.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanlığı'nın olağanüstü genel kurulu başladı. Kurulun açılış konuşmasını yapan Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Vekili Halil Özdemir, süreçlerin bazen tıkandığını söyleyerek şu ifadelere yer verdi.
Biz doksan yediden beri beraber çalışıyoruz Serhat Bey'le. on dokuz yıldır sendika başkanlığı yapıyor. Niye şimdiye kadar olağanüstü kongre yapmadık da şimdiden böyle bir şey gelişti? Ama süreç tıkandığı zaman, sendika işçilerine hizmet edemediği zaman, işverenlerle sıkıntılar olduğu zaman, genel merkezde sıkıntı olduğu zaman bunun tek çözümü olağanüstü kongreyle yeni bir ekiple mücadeleye devam etmek. Onun için burada geçmişte şöyle oldu, böyle oldu onu anlatacak değil. Ama bu noktaya biz getirmedik. Bu noktaya genel merkez getirmedi.
Özdemir'in konuşmasının ardından listelerin alınmasına geçildi. Başkan adayı Yavuz Navruz'un listesi kabul edilirken başkanlıktan istifa etmesinden dolayı üyeliği düşürülen Serhat Çelik'in yeniden seçime giremeyeceği belirtilerek listesi alınmadı. Duruma itiraz eden Çelik, sendikaya yıllardır emek verdiğini söyleyerek gözyaşlarına boğuldu. Bu sırada bazı üyeler de duruma tepki gösterirken polis ekipleri ortamı sakinleştirdi. Tek listeyle seçime gidilirken sandıkların açılmasının ardından Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanlığı'nın yeni başkanı, KASKİ Genel Müdürlüğü Basın Yayın Halkla İlişkiler Şube Sorumlusu Yavuz Navruz oldu.
Hizmet İş Sendikası Olağanüstü Genel Kurulu gerçekleştirildi. Eski dönem başkanı Serhat Çelik kurulda adaylığı kabul edilmediği için sinir krizi geçirdi.
Tartışmaya gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın dün itibariyle verdiği yazıda Serhat Çelik'in şube başkanlığından istifa ettiğinden dolayı delegelik, emekli olduğundan dolayı da bir buçuk sene geçtiğinden üyeliği düşmüştür.
Listesine adaylığını kabul etmiyoruz. Tek listeyle seçim uğruna devrediyoruz ve seçimlere gidiyoruz. Serhat yargıya gidebilir mi? Gidebilir. Dava açabilir mi? Açabilir. Haklıysa genel kurulu iptal ettirir. Tekrardan bir daha seçim yaparız. Ama bizim elimizde belge var.
Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Başkanı Serhat Çelik, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan yaklaşık altı yüz işçinin iş bırakma eyleminin ardından tartışmalı bir şekilde görevinden istifa etmişti. İstifasının ardından Çelik yeniden aday olduğunu açıklamıştı. Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube Olağanüstü Genel Kurulu yapıldı. Kurulda Serhat Çelik'in adaylığının kabul edilmediği açıklandı. Gerekçe olaraksa tüzük gereği Çelik'in üye olmadığı için adaylığının kabul edilmediği ifade edildi. Yaşanan bu son dakika gelişmesinin ardından Hizmet İş Sendikası Kayseri Şube eski başkanı Serhat Çelik sinir krizi geçirdi.
Ya başkanım bunu Allah rızası için yapmayın. Yapmayın. Sizin de var çoluğunuz çocuğunuz, benim de var çoluğum çocuğum. Ben bunu hak etmedim.
Serhat.
Ben bunu hak etmedim. Allah rızası için yapmayın. Ben buralara emek verdim.
Emek.
Benim çoluğum çocuğum perişan. Ramazan günü perişan ettiniz beni. Beni yaptınız. Yapmayın. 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 Allah rızası için. Yapmayın. Bir dakikada uğraşacağınız şeyi.
Serhat.
Bir dakika, bir dakika.
İlan ediniz, onu ilan edin.
Yapmayın.
Burada ilan edin. Niye kongre yapıyorsunuz? Bizi niye çağırdınız?
Ben bu çocukların büyüdüğünü görmedim. Ben bu çocuklar için beş bin üç yüz lirayı on bir bin dört yüz yaptım. Ben bunu hak etmedim.
Serhat.
Ben bunu hak etmedim. Hak etmedim Allah rızası için. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın bana bunu yapmayın.
Çözümü bu mu Serhat?
Çözümü bu değil ama yapmayın bana.
Sen, sen bu çocukları akşam eve gitmedin mi Serhat? Beraber çalıştık seninle. Sen sabah gelip akşam eve gitmedin mi sen? Niye akşam niye gitmedin?
Gitmedim başkan.
Belediyede çalışanların hepsi sabah geliyor, akşam gidiyor.
Bu kadar basit değil mi başkan?
Ya Serhat, hepsini aynısını biz yaptık ya.
Bu kadar basit.
Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla ilgili vatandaşlar neler söyledi hep birlikte izleyelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı, neler söylersiniz?
Vallahi haksız bir, hukuksuz bir kanun. Yani e, baktığın zaman adamın diploması sahte diyorlar. Kendi diplomasının nerede olduğu belli değil. <laughs> E, ne kadar hukuka dayalı. Yani Türkiye'de hukuk yok. Gerçekten Türkiye'de hukuk yok. Çok samimi söylüyorum. Yani bunlar kendi kafalarına göre. Hani eskiden böyle şey olur ya okullarda. Ali yaz, Ali çiz. Bunları yazıyorlar, çiziyorlar. Kendi başlarına bir şeyler yapıyorlar.
Ama e, bence bu burada kalmaz yani.
Vallahi bazen susmak çok iyi bir şey. Ben susuyorum. Susmanın altında söyleyeceklerim var. Oldu mu? Ve söylemiyorum. İçeri girmek istemiyorum bu saatten sonra. Yatağımda ölmek istiyorum.
Vallahi hiçbir şey.
Neden?
Ben solcu değilim.
Solcu olsanız konuşur muydunuz?
Evet.
Yapacak bir şey yok. Gerekeni yapıldı.
Çok güzel oldu. Geç bile kalındı. Bence. Şahsıma geç bile kalındı. Doğru mu?
Ateş olmayan yerden
duman çıkmaz.
Yani madem özgürlük varsa öyle bir doğru bir şey değil. Bu kısıtlanma demektir. Yani tamamen bencillik. Olmaz öyle. İlla de ben. Koltuğa yapışmadın ki yani. Olmaz öyle bir şey. Kabul etmiyoruz hiçbir zaman.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel.
Çok güzel oldu. Vallahi iyi oldu.
Ee, söylenen gibi yolsuzluk varsa doğru. Yapılan işler eğer anlatıldığı gibi ise, para aktarmalar, şunlar bunlar varsa doğru. Tutuklama doğru, ceza da alması gerekir. Ben bir ufaktan bir baklava çaldığımda on yıl yirmi yıl atacaksam söylenen rakamlar büyük bir rakamlar, doğru mu?
Hak ettiyse herkes hak ettiğini çekecek.
Çok üzgünüz. Çok üzgünüz. Daha neler olacak? Başımıza daha neler gelecek? Yani gerçekten inanamıyoruz. İnanacak bir şey de değil. Halkın iradesini gasp etmek. Yani bu çok kötü bir şey bence.
Yani hukuka uygun bir şey değil. Bu kadar. Gayet açık, bir şey söylemeye gerek yok.
Ben bir şey söyleyemem. Bunu halk bilir. Artık halk ne diyorsa o olur. Bizim söyleyecek bir şeyimiz yok bunda. Siz daha iyisini bilirsiniz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hak çeken halk çekiyor. Başka bir şey çekmiyor.
Demek ki bildikleri bir şey var ki almışlar yani. Var ki bir şeyi almışlar. Yoksa niye alsınlar ki?
Yanlış karar.
Neden yanlış bir karar?
Yani taptan olan bir şey oldu. Doğru değil mi? Bence bir şey düşeniyor adama. Suikast gibi bir şey.
Hukukun yanlış olmaz. Hukuk hukuktur.
Türkiye Perakendeciler Federasyonu'na bağlı Kayseri Perder her yıl olduğu gibi bu Ramazan ayında da perakende sektöründe birlikte iftar yemeğinde buluştu.
Türkiye Perakendeciler Federasyonu'na bağlı Kayseri Perder her yıl olduğu gibi bu Ramazan'da da perakende sektörünü iftar yemeğinde buluşturdu. Bir restoranda gerçekleştirilen iftar yemeğinde konuşan Kayseri Perder Başkanı Mehmet Buçukoğlu şunları söyledi.
İnşallah yılına senesine Rabbim güle güle yitirsin. Seneye inşallah yine böyle güzel hep beraber bir arada ol, olmaktan da mutlu olacağım. Eksiksiz inşallah. Ömer Bey'e çok teşekkür ettim. Sağ olun, var olun efendim.
İftar yemeğine sponsor olan Buhara Baharat Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çiftçi de şöyle konuştu.
Yaklaşık yirmi altı senedir bu sektördeyim. Türkiye ve Avrupa pazarımız var. Ağırlık olarak ihracatımız var Avrupa ülkelerine. Türkiye genelde yaklaşık şu anda otuz ilde bayimiz var. İllerden birisi de Kayseri. İnşallah burada da yavaş yavaş bir yapılanmamız var. Bunu artırma mücadelesini veriyoruz.
E, nasip olursa inşallah Türkiye genelinde de bayilikleri artırmaya çalışacağız. Tekrar bu organize yapan Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum.
Kayseri'de polis ekipleri bir evde gerçekleştirilen gasp, silahlı tehdit ve ikamet kurşunlama olayı ile çalışma başlatarak zanlıları yakaladı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Gasp Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışmalar sonucu Özel Harekat Şube Müdürlüğü ekiplerinin de katılımı ile Talas'ta meydana gelen şüpheli şahıslarca bir ikamette gerçekleştirilen gasp, silahlı tehdit ve ikamet kurşunlama olayı ile ilgili olarak şüphelilerin saklandıkları adreste gerçekleştirilen operasyon neticesinde bir adet ruhsatsız tabanca ile birlikte saklanan üç şüpheli adreste yakalandı. Şüpheliler çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Kurtlar Vadisi, Deli Yürek, Sen Anlat Karadeniz gibi unutulmaz dizi ve filmlerin usta yönetmeni Osman Sınav hayatını kaybetti.
Kurtlar Vadisi, Deli Yürek, Sen Anlat, Karadeniz gibi efsanevi yapımlara imza atan usta yönetmen Osman Sınav altmış dokuz yaşında hayatını kaybetti. Uzun süredir kanser tedavisi gören ve bu süreçte birkaç kez hastalığı yenen Sınav ne yazık ki bu kez amansız hastalığa yenik düştü. Türk televizyon tarihine damga vuran projeleriyle hafızalara kazınan Sınav birçok ünlü ismin kariyerinde önemli bir yere sahipti. Osman Sınav'ın vefatı sanat camiasında ve hayranları arasında büyük bir üzüntü yarattı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin kırsal ve şehir merkezindeki karla mücadele çalışmaları devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı, Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı ile Park Bahçeler ve Ağaçlandırma Daire Başkanlığı ekipleri karla mücadele çalışmaları kapsamında yoğun mesai yapıyor. Bu kapsamda Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı on altı ilçeye bağlı mahalle yollarında yedi noktada yüz otuz dört personel ve altmış üç araçla karla mücadele çalışmaları yapıyor. Kar yağışı ve tipi nedeniyle kapanan yollarda ekipler yol açma çalışmalarına devam ederken özellikle yüksek kesimlerde çok etkili olan kar yağışı ve tipi nedeniyle Akkışla ilçesinde dört mahalle yolu, Bünyan'da on dört, Develi'de on sekiz, Felahiye'de altı, Hacılar'da üç, İncisu'da üç, Kocasinan'da on dört, Pınarbaşı'da altmış, Sarız'da on üç, Talas'ta dört, Tomarza'da on beş, Yahyalı'da on altı ve Yeşilhisar'da dört mahalle yolu olmak üzere bin üç yüz doksan iki kilometrelik yol ağında yüz yetmiş dört mahalle yolu ulaşıma açıldı. Açılan yollar kar yağışı ve tipi nedeniyle tekrar kapanırken ulaşım sağlanamayan Bünyan ilçesinde yedi, Develi'de yedi, Pınarbaşı'da otuz, Sarız'da otuz beş, Tomarza'da on ve Yahyalı'da bir mahalle yolunda çalışmalar sürüyor. Ekipler çalışmalara olumsuz hava koşulları, kar yağışı ve yoğun tipi nedeniyle zorlu şartlarda devam ediyor.
Kar yağışının özellikle ulaşımda aksamalara yol açmaması için bütün ekip ve ekipmanlarıyla çalışmalara aralıksız şekilde sürdüren Melikgazi Belediyesi, kar yağışı devam ettiği sürece kesintisiz bir şekilde mesaisini sürdürecek. Vatandaşların yoğun olarak kullandığı cadde ve sokaklarda da temizleme ve tuzlama çalışmalarına aralıksız devam edildiğini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, yine güzel bir kar yağdı. Belki de sezonun son karı. Araç, gereç ve personellerimizle birlikte sürekli sahada çalışıyoruz. Karla mücadelede ve tuzlama çalışmalarımız devam ediyor dedi.
Gerçekten yine güzel kar yağdı. Okullarımız tatil oldu. Belki de sezonun son karı. Biz de ekip olarak geceden beri arkadaşlarımız sağ olsunlar, tüm ekip sahadalar. Karla mücadele çalışması, tuzlama çalışması devam ediyor. Şu anda Eskişehir bağlarındayız. Bu bölgedeki e, açılması gereken alanları ekibin başında olarak sürekli geziyoruz. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. E, kar yağıyor. Biz e, gerçekten sahalarda belki zorlanıyoruz ama mutlu oluyoruz. Çünkü su kaynakları için, tarım için kar önemli. Bereket, nimet. Ee, İnşallah Cenab-ı Allah kaza bela vermez.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi tarafından düzenlenen iftar programında elli iki farklı ülkeden eğitim için Kayseri'ye gelen Uluslararası Kayseri İlahiyat Vakfı Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileriyle buluştu.
Erkilet Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde bulunan Uluslararası Kayseri İlahiyat Vakfı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde gerçekleştirilen iftar programına Başkan Çolak Bayraktar'ın yanı sıra belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları ve elli iki ülkeden Kayseri'ye okumak için gelen yüz otuz bir öğrenci olmak üzere toplamda dört yüz doksan iki öğrenci katıldı. Öğrencilerle tek tek sohbet eden Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri'de çok sayıda ülkeden öğrenci bulunduğuna dikkat çekerek şöyle konuştu.
Bugün buradaki iftarımız adeta bir ümmet iftarıydı. elli iki tane farklı ülkeden gelen kardeşlerimiz varmış burada. elli iki farklı ülkenin temsilcileriyle beraber iftar programı yaptık. İftarımızı açtık. Allah kabul etsin.
Uluslararası Kayseri İlahiyat Vakfı Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü de Başkan Çolak Bayraktar'a her zaman yanlarında olduğundan dolayı teşekkür etti.
Spor haberlerimize devam ediyoruz. Develi Gücü Sportif Direktörü Oktay Kanbolat bu sezon playoff'u hedeflediklerini söyledi. İddialı konuşan Oktay Kanbolat, bizimle karşılaşacak takımın vay haline dedi.
Bölgesel Amatör Lig dördüncü grupta bulunan Develi Gücü gözünü playoff'a dikti. Şu anda dördüncü sırada bulunan Kırmızı Siyahlılar kalan maçlarını kazanarak ilk üç takım içerisinde yer almayı hedef seçti. E T V Kayseri ekranlarında yayınlanan üçüncü Lige Doğru programının stüdyo konuğu olan Develi Gücü Sportif Direktörü Oktay Kambolat, hedeflerinin playoff olduğunu, futbolcuların çok hırslı olduğunu ifade etti.
Biz playoff, playoff oynayacağız abi.
Bu seneki hedefiniz nedir abi?
Playoff'ta da gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Bu iki tur olur, üç tur olur, gideceğiz. Zaten dört maç kazandın mı otomatikman çıkıyorsun. Biz playoff'u sonuna kadar zor. Benim oyuncularım şu an e, maçın öncesinde, maç sonrasında da antrenmanda da biz playoff oynayacağız diye yanıyor, tutuşuyor.
Evet.
Biz playoff oynayacağız abi. Hedefimiz net o. Playoff'ta rakiplerimiz kim olur, nerede oynarız, nasıl oynarız, maçlar nasıl gider bilmiyorum.
Tabii.
Ama playoff'ta da bizle karşılaşanın vay haline diyorum.
Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü'nde görev değişikliği oldu. Gökhan Gündüz idari menajerliğe getirilirken sportif direktör olarak daha önce Adana Demirspor'da çalışan Alper Aslan göreve başladı. Türkiye üçüncü Lig dördüncü grupta bulunan Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü'nde sezon başından beri sportif direktör olarak çalışan Gökhan Gündüz idari menajerlik görevine getirildi. Sportif direktörlük için ise daha önce Adana Demirspor'da çalışan Alper Aslan ile anlaşma sağlandı. Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü'nden yapılan açıklamada göreve taksiminin gerçekleştirildiği ifade edildi. Alper Aslan daha önce sportif direktör olarak Süper Lig'den düşmesi kesinleşen Adana Demirspor'da iki sezon görev aldı. Bu sezon ikinci lig takımlarından Adana sıfır bir Futbol Kulübü'nde de sportif direktör olarak çalışan Alper Aslan öncesinde de Adıyamanspor, Tire bin dokuz yüz yirmi iki, Nevşehir Belediyespor ve Ceyhanspor'da çalışmıştı. Ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.